Selamlar gençler. Bulunma, çıkma, durum eki yani lokatif ya da ablatif. Orhun Türkçesinde sevgili arkadaşlar hem çıkma hem ayrılma yani bulunma durum ekiyle aynı ek kullanılır. D D A eki. L N R eklerinden sonra nasıl kullanılır? T T A şeklinde kullanılır. Peki sevgili arkadaşlar, e ne zaman ayrılma durum eki ile bulunma durum eki birbirinden ayrıldı? İlk defa Uygurca'da. Ne olarak kullanıldı biliyor musunuz? Çıkma durum eki dın olarak. E bulunma durum eki ne olarak kullanıldı? D D A olarak kullanıldı. Tabi dan eki de ilk defa Karahan Türkçesinde ortaya çıktı. Peki ben Orhun Türkçesinde nasıl ayırt edeceğim ayrılmayla bulunmayı? Eğer yer anlamı katıyorsa bulunmadır, katmıyorsa ayrılma durum ekidir. Hemen örneklerimize bakalım. Ne diyor arkadaşlar? Bakın şurada. Diyor ki ekin sü ebde erdi. İki asker evde idi. Bakın arkadaşlar evde bulunma ama diğer örneğe bakalım. Gözde yaş gelse, e, yaş gelse gözde arkadaşlar gözden mi gözde mi? Gözden olur değil mi? Harika bir örnek, unutma arkadaşlar. Tabi hemen bakın Harezm Türkçesinde dından iki olarak kullanılıyor. Kıpçak Türkçesinde dın, Çağatay'da dın ve Eski Anadolu Türkçesinde dından olarak kullanılıyor. Unutma.